Merhabalar sevgili hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine güzel bir modelle birlikteyiz bir videoda daha. Bugünkü modelimi hazırlayacağım yazmam desenli bir yazma. Uzun süredir desenli yazmaya model hazırlamamıştık. Bugün bir farklılık olsun istedim. Rengarenk yazmamız içinde birçok renk var. Sarı, pembe, yeşil, mavi. Hemen hemen hepsini kullanacağım bu renklerin. Yine yazmamın ana renginden de ipim var. Çok güzel, sıralı, zarif bir model olacak. Umarım beğenirsiniz. Vakit kaybetmeden hemen başlayalım isterseniz. Ben daha öncesinde bir miktar modelimden hazırladım hanımlar. Mavi ve sarı renkli ilk iki çiçeğimi uyguladım. Şimdi başlangıçtan itibaren nasıl yapıldığını hep birlikte görelim. Dediğim gibi oldukça basit bir model. Ben öncelikle bir sıra zürafamı hazırladım. Bu genelde bütün modellerde böyle biliyorsunuz. Şimdi üzerine kuyumcu kafesi hazırlayacağım. Yalnız ben zürafaları biraz sık hazırladığım için kuyumcu kafesi çok üst üste yan yana olmasın diye aralarına birer tane de zürafa yapıyorum. Şimdi başlayalım. Bir zürafa hazırladım. Üzerine geri dönüp düğüm atıyorum. Ve bir sonraki zürafaya iğnemi batırıp biraz ipimi şöyle gevşeterek düğümümü attım. İsterseniz daha sıkı da yapabilirsiniz bunu. Ben şöyle güzel bir görüntüsü olsun diye, farklı bir görüntüsü olsun diye bu modelde kuyumcu kafesimi bu şekilde yapıyorum. Arada bir adet zürafam olacak. Hemen yanına kuyumcu kafesim için zürafamı yaptım. Üzerine geri dönüyorum ve bir sonraki zürafaya aşağıya inerek düğümümü kapatmadan önce bir miktar gevşeterek düğümümü kapatıyorum. Modelimin ilk sırası bu şekilde.
Ben biraz daha ilerleteyim kamera arkasındaki çiçeğimi anlatmaya vakit kalsın hanımlar. Kuyumcu kafesi zaten hepimizin rahatlıkla yapabildiği kolay bir model. Kamera arkasında dediğim gibi hazırlayıp hemen geleceğim. Yeteri kadar kuyumcu kafesini hazırladım. Şimdi renkli kısımlarına geçiyorum hanımlar. Bir önceki modelle arasında iki kuyumcu kafesi bıraktım. İsterseniz daha seyrek yapabilirsiniz. 3 en ideal diyelim. 4 çok seyrek olabilir. Ben 2 yapacağım. Hemen 3. kuyumcu kafesinin tepesindeki boşluğa sabitledim ipimi. Buraya 3 tane zürafa yapacağım yan yana. Hemen başlangıç ipimi keseyim. İsterseniz ilk sırasını yazmanın yeşilinden de yapabilirsiniz hanımlar. Ben bugün yazmanın renginden tercih ettim. Yeşili üzerinde kullanacağım çiçekleri uygularken. Bakalım nasıl olacak sonuç. Ben de merak ediyorum. 3 tane zürafanın ilkine geri dönelim. Aynı yere bir kez daha batıyorum. Buraya bir sinek kanadı yapacağım. Çiçeğimin ilk sinek kanadı. Bu büyüklükte olacak yaklaşık bir pırpır yaptım. Üzerine geri döndüm ve aynı zürafanın, yani ilk zürafanın içerisine ip atarak inelim. Sinek kanadım hazır. Hemen yanındaki zürafaya iğnemi batırdım. Düğümümü attım. Arada bir zürafa oldu. Ve en son zürafama, üçüncü zürafama da batıp bir düğüm atıyorum. Yan yana iki zürafa elde ettim. Şimdi başa dönüyorum. Herhangi bir artırma işlemi yapmıyorum. Başa döndüm. Bu zürafanın içerisine yine sinek kanadımı yapacağım. Sıranın hemen başında. Yine bir sıra öncesinde yapmış olduğum sinek kanadıyla aynı boyutta pırpırımı yaptım. Üzerine dönüp düğümümü atıyorum ve aşağıya inerek sinek kanadımı tamamlıyorum. Şimdi hemen yanda bir zürafa var. Ona geçiş yaptım. Bu sırada sinek kanadının haricinde bir zürafam var hanımlar. Gittikçe azalıyor. Bunun da üzerine geri dönüyorum. Buraya yan yana 2 adet sinek kanadı yapacağım. Yine aynı şekilde pırpırımı yapıyorum. Aynı boyutlarda. Üzerine dönüp düğümümü atıyorum.
Ve aynı zürafanın içerisine iniyorum. İp boyutumu ayarladım ve düğümümü kapattım. Aynı yere tekrar ikinci sinek kanadımızı da yapalım. Yine aynı zürafanın içerisine ip atarak iniyorum. Burada ipimizin boyutunu ayarladıktan sonra düğümümüzü kapatalım. Şimdi sağ tarafında çiçeğimizin sağ tarafında sinek kanatları var. Şimdi sol tarafına da aynı şekilde sinek kanatları yapacağız. 1, 2 ve 3 kattan oluşuyor çiçeğimiz. Birinci katta 2 tane var zaten. Hemen bir alt kata iniyoruz. Arada ufak bir zürafa yapacağız. Çok değil. Hatta sık iğne de diyebiliriz. Orada yeni bir zürafa oluşturmak istemiyoruz. Ve buraya ilk sinek kanadımızı yapalım. Hemen bir pırpır yaptım. Pırpırın üzerine geri dönüyorum. Ve aynı zürafanın içerisine dönerek sinek kanadımı tamamlıyorum. Şimdi birinci kata iniyoruz. Yine arada bir kör düğüm ya da çok küçük bir zürafa diyelim. Bırakalım. Sinek kanadımızın pırpırını yapıyoruz. Öncelikle boyutunu ayarlayıp kapattım. Tepesine dönüp bir düğüm atıyorum. Ve yine aynı yere inerek bu sinek kanadımı da tamamladım hanımlar. İp boyutunu ayarlıyorum ve kapatıyorum. Hemen ipimizi keselim.
İçindeki renklerden uyguluyorum. Sarı, mavi ve pembe. Şimdi içinde bir de yeşil renk var. Açık yeşil. O yeşili de uygulamak istedim hanımlar. İlk sırasında yeşil uygulamadım. İsterseniz dediğim gibi ilk sırasında yeşil yapıp diğer renkleri üzerine uygulayabilirsiniz. Bir değişiklik olsun. Bu kez böyle yapalım istedim. Şimdi ben yeşil rengimi de uygulayayım kamera arkasında ve modelimin son hali için veda etmek için hemen geleyim. Modelimin son hali hanımlar. Bakın çiçekleriyle ne kadar uyumlu oldu. İnanın yakından çok daha güzel. Kameraya yansıyor mu bu güzellik bilmiyorum. Ben çok beğendim. Sanki bu renkler tam da bu yazma için üretilmiş gibi. Evet. Bir model anlatımımızın daha sonuna geldik hanımlar. Renk numaralarını açıklama kısmına bırakacağım. Oradan bakabilirsiniz. Bütün iplerim bu modelde polyester ipti. Bir başka videoda yine görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.